Merhaba öğretmenler, ünitemizin yeni bir başlığıyla devam ediyoruz. Bir sistem olarak eğitim diyeceğiz. Şimdi sistem kelimesinin anlamından yola çıkacak olursak, sistem belli amaçları bir araya yerine getirmek için ya da gerçekleştirmek için belli ögelerin bir araya getirilmesi ve işletilmesi manasında kullanılmaktadır. Mesela vücudumuz bir sistemdir, bir amacı vardır. Nedir o? Yaşamak. Bu doğrultuda belli organlar bir araya gelmiştir ve işlemektedir. Bilgisayar bir sistemdir, bir amacı vardır. Nedir o? Bilgi işlemek. Bu doğrultuda belli ögeler bir araya gelmiştir. Aynı mantık eğitimde de görülür. Eğitimi de bir sistem olarak düşündüğümüzde belli ögeler bir araya gelmiştir ve bir amaç doğrultusunda işlemektedir. Nedir bu ögeler? Eğitim bir sistem olarak düşündüğümüzde girdileri vardır. İşlemleri vardır. Çıktıları vardır. Bir de dönütü vardır. Bu şemayı pek çoğunuz üniversite yıllarınızda pek çok ders bünyesinde görmüş de olabilirsiniz hatta. Şöyle de oklarla işletilir bu ögeler baktığımızda. Şimdi bu şematiği biz eğitime uyarlayacağız ve eğitimde ne girdi, ne işlem, ne çıktı, ne dönüt bunu anlamaya çalışacağız. Bir fabrika gibi düşünebiliriz ilk başta. Şimdi fabrikaya ham madde girer, bu girdidir. Fabrikada bunlar işlenir. Mesela tekstil fabrikası olsun, biçme, dikme, dokuma, örme gibi işlemler. Çıktısı ürünlerdir. İşte pantolon, gömlek, kazak, triko bunlar. Ve dönüt, acaba doğru üretim yapabiliyor muyuz? Üretim kalitemiz nedir diye yaptığımız kontrollerdir. Böyle düşünebiliriz. Aynı mantıkla eğitimi düşünelim bir de. Eğitimde ne girdi? İlk başta oradan yola çıkıyoruz. Girdi, dışarıdan sisteme alınan ve sistemi etkileme gücüne sahip olan her şeydir. Peki eğitimdeki girdiler nelerdir? Tabii ki en temel girdimiz bizim haliyle öğrenci olacaktır. Ham maddesi insandır eğitimin deriz. Öğrenci deyince ama sadece öğrenci fiziken düşünmeyin. Her türlü özelliğiyle, duyusal, bilişsel, her türlü mevcudiyetiyle öğrencimiz bizim bir girdidir. Yine aynı mantıkla öğretmen de bir girdidir. Her türlü özelliğiyle. Çünkü sisteme giriyoruz. Bakın hatta şu anda ne yapıyorsunuz? Milli eğitim sistemine dahil olmak için mücadele veriyorsunuz. Bunun yanında personel, okuldaki tüm görevliler, tüm yetkililer bir girdidir. Okulun fiziki şartları, işte bina olanakları, derslik olanakları, laboratuvar olanakları, bahçe, spor salonu hepsi bir girdidir.
Bunun yanında araç, gereç ve materyaller diyebiliriz. İşte bu tahta, bilgisayar, bunların hepsi bir girdidir. Okullara gönderilen programlar, öğretim programları mesela kullanacaksınız atandıktan sonra, bunlar bir girdidir. Aynı şekilde bu programda yer alan hedefler bu programın bir neyidir? Girdisidir. Yine benimsenen eğitim felsefesi bir girdidir. Okulun bulunduğu çevre bir girdidir. Elde edilen maliyetler, yani yapılan harcamalar, yatırımlar hepsi bir girdidir. Yani dışarıdan sisteme aldığım ve sistemi etkileme gücüne sahip olan her şeye ben bir girdi diyorum ama asla unutmuyorum. En temel girdim her zaman ne olacaktır? Öğrenci olacaktır. Çünkü eğitim tanımında bile var. Bireyin davranışı diyor. Bireye yönelik bir faaliyet olduğunu unutmayacağım. Şimdi gelelim ikinciye. İşlem. İşlemin bir ismi daha var. O da süreç. Bu isimleri duyabilirsiniz öğretmenler. Süreç ögesi de diyebilir. Bir eylem görmeniz gerekiyor burada esasında. Şöyle bunu da buraya örneklendirelim. Şimdi eğitimdeki eylemlerimiz nelerdir? Çocuklara öğretmeye çalışıyoruz, onları eğitmeye çalışıyoruz. O zaman eğitim, öğretim bir işlem örneğidir. Eğitim, öğretim faaliyetleri bizim için bir işlemdir. Çocuklara yaptığınız dersler, gerçekleştirdiğiniz faaliyetler. Bunları gerçekleştirirken ne kullanıyoruz? Yöntem, teknik. Yöntem, teknik. İşte istasyon, beyin fırtınası, konuşma halkası, anlatım yöntemi hepsi bir işlemdir. Hatta tanımı bile öyle bakın. İstasyon tekniği deriz. Nasıl tanımlarız? Öğrenci gruplarının eş zamanlı etkinliklerde dönüşümlü çalışması ve ortaya ortak ürünler çıkarması deriz. Aslında bir eylemi tarif ediyoruz biz burada. Yine başka bir örnek materyal kullanımı. İşte öğretmenin projeksiyon yardımıyla bir ders anlatımı sergilemesi bir işlemdir. Unutma, materyal kendi başına bir girdi. Burada işlem olan materyal değil. Materyali kullanabilmem. Bir de son olarak işlem örneğim PIDDE diye kodluyorum. Neydi bu kısaltmanın açılımı hatırla. Pekiştireç, ipucu, dönüt, düzeltme, etkin katılım. Mesela öğrenci doğru davranış sergiledi, pekiştireç verdi. Bu bir eylem. Yani işlem. Çocuk doğru yol açsın diye ipucu verdin. Bir işlem. Çocuğa davranışlar hakkında dönüt verdin. Bir işlem yaptın bak. Çocuğun hatalarını düzelttin. Bir işlem yaptın. Etkin katılım. Öğrencinin etkin katılımı. Demek ki sadece biz yapmıyoruz işlemi. Çocuğun çaba göstermesi, gayret göstermesi, eylemde bulunması da aslında bir ne oluyor? İşlem örneği oluyor. Yapılan eylemler. Sistemin amaçları doğrultusunda yapılan eylemler sistemimizin işlemleridir. Geldim buraya. Çıktı yani ürün. Eğitimdeki çıktılar ne olabilir? Bizim elde ettiğimiz mamul nedir acaba? Biz ne yapsınlar diye uğraşıyoruz? Öğrensinler diye. O zaman bu çocukta bir öğrenme meydana geldiğinde bu bir nedir? Üründür. İşte alfabemizdeki harfleri öğrendi. Bu bir üründür. Bunu nasıl isimlendirebiliriz başka? Davranış değişikliği.
Davranış değişikliği. İşte çocuğun başta toplama çıkarma bilmemesi ama sonradan öğrenmiş olması artık bir ürün meydana getirir. Hatta bu videolarda bir kavram daha öğrendik buna gelebilecek. Kazanılmış yaşantı. Neydi hatırla? Kazanılmış yaşantı öğrenme demekti. Öğrenme bir ürünse kazanılmış yaşantı da o zaman bir üründür. Başka neler burada ürün olabilir? Mezuniyet. Bir fakülteden ya da bir okuldan mezun olmak bir üründür. Elde edilen diploma bir üründür. Yine kariyer, bir meslekte kariyer yapmak bir üründür. Senden pay biçersek nedir ürünümüz? Sınavdan alacağım puan bir üründür. Bunun neticesinde atanman bir nedir? Üründür. Hatta şimdi senin en seveceğin ürünü veriyorum. Nedir o? Ziraat maaş kartı. Atandıktan sonra artık ömrünün sonuna kadar sana maaş yatıracak olan kart da bir üründür. Burada şimdi sana kitaplarda bulamayacağım bilgiyi vereceğim bak. Mesleki donanım için gerekli bu bilgi. Sınavda çıkmaz, sınavdan sonrası için veriyoruz. Biz o anları da düşünüyoruz çünkü. Şimdi bak seneye atanırsın. Sen yeni atanmışsın. Safariye yeni düşmüş yavru ceylansın. Kadın ol erkek ol fark etmez. Senden önce atanmış olanlar var. Orada bunlar da nedir? Biraz ava çıkmış ne aslan diyebiliriz. Böyle seminerler olur, toplantılar olur, buralar olur. Bir araya gelir ilçedeki, ildeki bütün öğretmenler. Böyle götün götün yanaşanlar çıkar. Tanışalım filan, hayırlı bir kısmet olsun, yuva kuralım filan diye tanışırken sana tiyonu veriyorum. Hemen çaktırmadan cüzdanını açtığı bir anda bak bakalım. Hangi maaş kartı var? Ziraat maaş kartı varsa uzak dur. Köylük yerde çalışıyordur. Ondan sonra eş durumunu köye yaparsın. Ama Halk Bankası, Vakıfbank, İş Bankası, Garanti gibi böyle şehir içinde görebileceğimiz kartlar varsa cüzdanında o şehir merkezinde çalışıyordur. Onunla hemen tanışabilirsin. Hayırlı bir yuva kurduğunda da eş durumunu ne yaparsın? Merkezi bir konuma yaparsın. Bak para versen bulamazsın bu bilgiyi, unutma. Şimdi burada yalnız bir şeye dikkat etmeniz lazım öğretmenler. Bu saydığım özelliklerin hepsi kimde oluşuyor? Öğrencide, yani bireyde oluşuyor. O zaman benim öğrencim hem bir girdiyken aynı zamanda bir ne oluyor? Çıktı oluyor. Ama fark şu. Bana geldiği şekliyle öğrenci bir girdi. Benim neticede gönderdiğim öğrenci ise bir çıktıdır. Geldim son ögem dönüt geri bildirim. Dönüt geri bildirim bir eylem hakkında karşı tarafın size verdiği bilgidir. İşte mesela arkadaşınıza bir davranışta bulundunuz. Dedi ki size bu davranışım beni çok üzdü. Bu ifadesi onun bir dönüttür sana. Ya da kaşla gözle de verebilir bu dönütü. Çok önemli değil hangi şekilde oldu. Peki burada bizim dönütümüz neye gelecek? Sistemin işleyişine gelecek. Dönüt sistemin işleyişi hakkında aldığımız geri bildirimlerdir. Biz bu dersleri yapıyoruz, tamam çok güzel öğretimi yapıyoruz, eğitimi yapıyoruz da acaba iyi yapabiliyor muyuz? Bunu almaya çalıştığımız cevaptır. Burada kıymetli öğretmenler Dönüt ögesinin karşılığı ise canım eltim Tufan Genç tarafından size anlatılan derstir. Bunun örneği budur. Ölçme değerlendirme de değerli öğretmenler bir nedir? Dönüttür. Şimdi sınavlar yapacaksınız. Artık çoktan seçmeli yazılı. Sadece siz yapmayacaksınız. Ortak sınavlar yapılacak. Ulusal sınavlar yapılacak. Bunların hepsi bize bir ne vermektedir? Dönüt vermektedir. Mesela matematikte sıfır çektik diyelim ki YKS'de. Bu bize bir dönüttür. Ne diyor? Senin matematik öğretim sistemin nanay diyor. Nanay. Düzelt bunu diyor. Yani sistemin işleyişinde sıkıntı var diyor. Biz bu geri beslemeyi alırız ki bu sayede sistemin eksiklerini kapatıp daha iyi işlemesini sağlarız. Şu anda benim ekrana çizdiğim açık bir sistemdir bakın. Açık sistem nedir? Bütün ögeleri tam ve nizami işleyen sistemdir. Şayet sizin sisteminizde dönüt alamaz hale gelirseniz siz bu yarı açık sisteme dönüşür. Girdi işlem çıktı bellidir ama dönüt alınamıyordur. Bir süre daha dönüt alamazsanız artık dönüt alamadığınız için girdi ve çıktı hakkındaki bilgileri de kaybedersiniz. Sadece yaptığınız işlemi net şekilde bilirsiniz. Bunun adı da kapalı sistem olur. Bir evrim gibi düşünebilirsiniz bunu. Sistem kötüleştikçe açıktan kapalıya doğru gidiyor. Ama Milli Eğitim'in sizden istediği sistem nedir? Açık sistemdir. Şu anda tahtaya çizdiğimiz sistemdir. Şimdi öğretmenler soru nasıl gelir? Bunun sorusu çok klişe, çok da saptırmıyor ÖSYM açıkçası tarzını. Aşağıdakilerden hangisi girdidir, değildir, işlemdir, değildir gibi sorularla muhatap olursunuz. Olabilecek bütün örnekleri yazmaya çalıştık zaten ama benden sana bir tüyo. Genellikle ÖSYM girdiği sorma eğilimindedir. Bu tarafı iyi bil. Dediğim gibi orayı zaten bol tuttum örneğine. Çeldirici olarak da genellikle burayı kullanma eğilimindedir. Yani işlemi kullanma eğilimindedir diyoruz. Şimdi sistem şemasını anladık. Bir sonraki videomuzda ise bizim ülkemizde nasıl bir eğitim sistemi var? Genel hatlarıyla bunu tanımaya çalışacağız.